Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün sizlere T R X International adlı sitenin tanıtımını yapacağım. Sitemizin kayıt olma ekranı şekil bu şekilde. Videoya geçmeden önce bunların hepsi ücretli tanıtımlardır. Kesinlikle yatırım tavsiyedir. Bunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Burada arkadaşlar alan kodunuzu, telefon numaranızı, şifrenizi, şifrenizi tekrarını buraya sereceğim. Açık davet kodunu burada yanında görmüş olduğunuz doğrulama kodunu siteye kayıt olabilirsiniz. Ben de önce siteye kayıt olduğum için sign in kısmına geldim. Buraya telefon numaramı girdim. Buraya şifremi giriyorum arkadaşlar. Ve giriş yap dediğimizde, evet arkadaşlar, siteye girdiğimizde böyle bir ekran karşılıyor. Burada dil seçenekleri mevcut. Ben buradan Türkçeyi seçiyorum. Burada bildirimler kısmı var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada site hakkında birçok bilgiler veriyor size. Burada da ulaşabileceğiniz Telegram adresi var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar to-, to-, toplam bakiyemizin bin T R X olduğunu görüyorsunuz. Benim davet kodum siteye kayıt olduğunda site size bakiye veriyor arkadaşlar. Bunu çekemiyorsunuz ama site içinde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada depozito, para çekme, takım, paylaş ve çıkış butonları mevcut. İsterseniz siteye bir para transferini bulalım. Para transferi gerçekleşene kadar da ben size siteyi tan-, tanıtmaya devam edeyim. Depozito kısmına geldim. Buradan adresimi kopyalıyorum. En düşük beş T R X yatırabiliyorsunuz. beş T R X aşağısına siteye para gelmiyor, haberiniz olsun. Ben Binance kullanıyorum. Siz B T C para buradan da aynı işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Ben yirmi T R X'lik bir para transferini bulacağım. bir T R X ağaç kesiyor. Kesin sıkıntı yok. Çekme dedim. Devam dedim arkadaşlar. Hemen kodlara girelim. Hemen geldi arkadaşlar. Mailimize, telefonumuza geleni girelim arkadaşlar. yüz elli yedi iki yüz seksen bir. E-postaya geleni girelim arkadaşlar. yüz elli altı dokuz yüz on arkadaşlar. Gönder diyelim. Ve para çekme talebimiz gönderildi, tamamlandı diyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar son çekim işlemleri işlemimizin komple olmasını bekleyeceğiz. Siteye geri dönüyorum. Burada para çekme butonu var. Bunu en sona bırakacağım. Paylaş butonuna devam edelim. Burada bir bağlantı adresimiz var. Bu bağlantı adresimizi kopyalayıp arkadaşımız siteye kayıt edersek site bize para ve ödül kazanma fırsatı sunuyor arkadaşlar. Burada takım kısmı var arkadaşlar. Burada levelleri görüyorsunuz. Level bir, level iki, level üç şeklinde arkadaşlar. Siz ne kadar arkadaşınız siteye kayıt ederseniz, ederseniz o kadar leveliniz artıyor. Leveliniz arttıkça siteden aldığınız para ve ödüller de artıyor arkadaşlar. Burada hesabımızdan çıkış yapabiliyorsunuz. Burada cüzdan hesabımızda ve terfi hesabımızdaki bakiyeleri görüyoruz. Burada Tron milyoner olmak için katılın diye detayları zaten size ticaret kısmında göstereceğim. Burada platform veri ekranında birikmiş kârı üyelik numaranızı görüyorsunuz. Burada hakkımızda kısım var arkadaşlar. Burada küresel ortaklarını görüyorsunuz. WazirX, CoinDCX, Genesis Mining, Bitmain, Binance, CoinMint, Huobi ve Oxys olmak üzere sekiz şirkette işbirliği yapıyorlar arkadaşlar.
Burada ticaret kısmı arkadaşlar. Buradan burada Cloud Mining, yani bulut madenciliği yapılıyor ve yirmi dört saat ticaret kazançta yüzde altı arkadaşlar. Buradan da bunları alabiliyorsunuz bu arada, size verilen bakiyeyi. Buradan Cloud Mining yapabiliyorsunuz bunlarla. Burada paylaşım butonu, bunu size bahsetmiştim. Bağlantımızı kopyalayıp arkadaşımız siteye kayıt edersek site bize para ve ödül kazanma fırsatı sunuyor. Burada benim kısmına geldiğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi Cloud Mining'den aldığımız bakiyeler buraya geldi. Burada toplam bakiyemiz, depozito ve para çekme butonlarını, T R X depozito miktarımızdaki bakiyeyi, burada uygulamanın hizmetlerini görüyorsunuz. İsterseniz bakalım siteye paramız geçmiş mi? Depozito kısmına geldim. Ben Binance'ime geri döndüm. Sayfamı yeniledim arkadaşlar. İşlemin processing'de işlem birazdan complete olur. Complete olduğunda tekrardan size devam edeceğim arkadaşlar.
Adam öldü amına koyayım.
Evet arkadaşlar, işlemimiz onaylanmış. Binance bana bildirim gönderdi. Gördüğünüz gibi işlemimiz complete oldu. Siteye geri döndüm. Depozito miktarını al dedim arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi bakiye siteye geldi arkadaşlar. Hemen para çekme kısmında göstereyim size. Burada para, temel hesap ve promosyon hesabı var. Temel hesabı seçtim. Günlük para çekmem sıfır kırk yediymiş. Ben de o kadarına giriyorum arkadaşlar. Buraya wallet adresimizi gireceğiz. Ben buraya hazır etmiştim. Bunu kopyaladım. Buraya geldim, girdim. Buraya da siteye giriş yaptım. Şifremi giriyorum arkadaşlar ve onayla dediğimde gördüğünüz gibi para çekme kısmımız başarılı. Bakiyemizden düştü arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Böyle videonun devamı için takipte kalmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.